Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 9. sınıf hücre konusuyla alakalı hem TYT sorularını çözüyoruz hem 9. sınıf sorularını çözüyoruz arkadaşlar. Yani her ikisini de yapan 9'a giden için de mükemmel bir soru çözüm videosu oluyor. Aynı zamanda TYT'ye hazırlanan arkadaşlarımız için de rahatlıkla izleyebilecekleri, çünkü soru düzeyleri 9 ve TYT düzeyinde sorular var arkadaşlar. Onlar da çok rahatlıkla dinleyip TYT için hazırlıklarını yapabilir dedikten sonra hemen ilk sorumuzu güzelce çözmeye başlıyoruz. Fagositozla besin kofulu oluşturarak hücreye alınan büyük moleküllü bir besin maddesinin koful zarından çıkarak sitoplazmaya geçmesini aşağıdaki organellerden hangisi sağlar? Bak mevzu şu. Sen şöyle bir hücresin ve hücre zarından geçemeyecek büyüklükte bir madden var. Önce ne yapıyorsun? Endositoz yapıyorsun. Hop, içeriye doğru yalancı ayak oluşturdun. Sonra aldın bunu içeriye soktun. Sonra zarı kapattın. Şu zarı kapattın. Sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Bak sonra ne yapıyorsun? Bu artık bir koful oldu. Bak bu artık bir koful oldu. Bunun adına beslenme kofulu deniyor. Gördüğün gibi hücre zarından köken aldı. Hücre zarıyla meydana getirildi. Bu artık beslenme kofulu. Bu beslenme kofulu ne olacak biliyor musun bundan sonra? Parçalanması lazım. Bu besinin parçalanması lazım. Bana glikoz meydana getirmek lazım. O zaman ne oluyor biliyor musun? Şurada bir tane organelim var. Bu organelin adına lizozom deniyor. Ve bu lizozomun içerisinde 40'tan fazla sindirim enzimi var. Bak sakın unutma. DNA'yı parçalayan, RNA'yı, yağları, proteinleri, cartları, curtları, şunları, bunları 40'tan fazla sindirim enzimi var lizozomun içerisinde. Hatta bu lizozomla alakalı gelecek 2-3 tane tipik soru vardır. Bak bunlardan bir tanesi şudur. Mesela 1. Bizim şu parmaklarımız var ya, elde ayaklarda bulunan parmaklar. Önce anne karnındayken embriyonik dönemde aynı ördekler gibi önce perdeli oluşuyor. Sonra programlanmış hücre ölümleriyle lizozomlar gelir, bunları parçalar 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 ve parmaklar meydana geliyor. Tamam mı? Veya işte kuyruk. Önce anne karnındayken normal kuyruğun oluşuyor. Sonra tekrardan eski haline dönüyor. Tamam mı abicim? Bunları yapan programlanmış hücre ölümleriyle lizozom dediğimiz organel. Veya bu lizozom denilen organel nerede var? Bak bu da çok gelir. Spermin ucunda akrozom denilen bir bölge var. Bak bu sperm hücresi, tamam mı? Şurada da mitokondri var. Burası baş, burası gövde. Akrozomun içerisinde lizozom var. Ne işe yarıyor biliyor musun? Şurası yumurta ya. Sperm yumurtaya dokunduğu anda bu akrozomlar şu hücre zarını parçalar ve şu baş kısmı, yani içinde DNA olan kısım içeriye girer. Kuyruk kısmı girmez arkadaşlar, tamam mı? Baş kısmının içeriye girmesini sağlar. Gördüğünüz gibi akrozom neyi meydana getiriyormuş?
Yumurtanın duvarını çatlatmayı, tamam mı? Oradaki eritiyor ve spermin baş kısmı girecek kadar yer meydana getiriyor. Tipik lizozom sorusudur, gelir abicim. Veya kertenkeleyi böyle koşturduğun zaman, yakalamaya çalıştığı zaman kuyruğunu bırakır abicim, değil mi? Kuyruk bırakır. Bu bir savunma biçimidir. Bu kuyruğunu bırakma da programlanmış hücre ölümüdür abicim. Yani burada da lizozomlar işin içerisine girer ve o kuyruğun parçalanmasını sağlar. Bak, tipik lizozom sorularıdır. Bunları kaçırmıyoruz. Bunları öğreniyoruz. Sonra geldim şuradaki soruya. Bak ne anlattım ben size? Bir, beslenme kofulu meydana geldi. Sonra lizozom, içinde 40'tan fazla sindirim enzimi var. Lizozom hemen buna yanaşır ve içerisindeki enzimlerini buraya gönderir ve bu enzimler bunları parçalamaya başlar. Bunlar parçalanır, monomer haline geldikten sonra hop buradan sitoplazmaya doğru geçiş yaparlar. Yani bunların buradan sitoplazmaya doğru parçalanarak geçişini yapacak organelimiz hangisi abicim? Bak Bolu şıkkında ben buradayım diyor, lizozom. Al sana bir tane daha lizozom sorusu, yeri gelmişken anlatıyorum. Bak şimdi. Eğer ki bu hücre belirli bir sebepten dolayı yaşlılığa bağlı olur, efendime söyleyeyim sıkışma olur, deforme olur, cart olur, curt olur. Herhangi bir şekilde lizozom zarar görecek olursa lizozomun içerisindeki yapılar, o 40 tane fazla sindirim enzimi sitoplazmaya gelir, hücreyi yok etmeye başlar. Hücrenin kendi kendine yok olmasını sağlar. Bu olayın adına da otoliz denir. Banko test sorusudur. Hiç çıkmadıysa 2-3 defa çıktı abicim bu soru. Gene çıkma ihtimali yüksek bir soru. Gördüğünüz gibi otoliz gelir. Lizozomun zarar görüp lizozom içeriğinin sitoplazmaya dağılıp hücrenin kendi kendini yok etmesi olayına otoliz denir. Banko test sorusudur abicim. Gelelim bir başka soruya. Bak bu tarz sorular da çok gelir arkadaşlar. Bu tarz sorular da çok gelir. Şöyle bir tane bağırsak verir. Bağırsağın içerisinde işte efendime söyleyeyim nişasta koyar, glikoz koyar, bilmem bıt bıt koyar, şunu koyar, bunu koyar. Bir de şuraya iyot çözeltisi koyar. Tamam mı? Su artı iyot çözeltisi koyar. İyotun arkadaşlar nişastayla tepkime verdiğini bileceksiniz. İyot nişastanın ayıracıdır. Bak iyot nişastanın ayıracıdır. Şimdi okuyalım soruyu. İçerisinde nişasta ve 20 damla glikoz çözeltisi bulunan bir bağırsak parçası su dolu beher içerisine konuluyor. Beher içerisindeki suyun her 50 mililitresine 5 mililitre iyot damlatılıyor. Eyvallah. Deneyden bir süre sonra olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Hemen ona göre yorumumuza bakacağız. 1. Bağırsak içindeki çözelti yoğunluğunun değişmesi. Bak hemen bakacağız şimdi arkadaşlar. 1. Bu tarz sorularda nişasta büyük bir moleküldür. Nişasta hücre zarından kolaylıkla geçebilen bir madde değil, geçemez. Hücre zarından kolaylıkla geçen nedir biliyor musun arkadaşlar? Glikoz.
Amino asit yani yağ asitleri yani monomerler hücre zarından kolaylıkla geçer. Yani burada glikoz vardı ya, glikoz. Glikoz rahatlıkla beherin içerisine geçebilecektir. Ama nişasta hiçbir şekilde geçemeyecektir. 2. Şu iyot çözeltisi dışa içeriye doğru geçebilir. İyot küçük bir moleküldür. Hücre zarından geçebilen bir moleküldür ve karşı tarafa geçebilir. Karşı taraftan buraya ne geçebilecek? Glikoz. Ama nişasta geçemez, orada durur. Hemen yorum yapıyorum. İyot o zaman buradan içeriye girerse nişasta ile tepkime vererek buranın renginin değişmesine neden olabilir. Ama dışarının rengi değişmez arkadaşlar. Unutmayın. Dışarının rengi neden değişsin ki? Dışarıda nişasta yok. İyot var ama nişasta yok. Sonra burada glikoz var mı? Var. Burada glikoz var mı? Yok. O zaman ne olur biliyor musun? Glikozun fazlası her iki taraf eşitleninceye kadar karşı tarafa geçecektir. 20 damlaysa 10 damlası burada kalacak, 10 damlası burada kalacak. Bak difüzyona uğrayacak. Anlaştık mı? Difüzyona uğrayacak ve onun yerine buradan buraya da su geçişi olacak. Olay bu kadar basittir. Tamam mı abicim? Glikoz %20'likse mesela atıyorum %10 %10 şeklinde ayrıldı. Ama nişasta kesinlikle yerinde kalacak. Eğer buradaki glikoz karşı tarafa geçtiği için 20 taneden 10 tanesi buraya geçtiği için bak buranın yoğunluğu azaldı, gördün mü? Normalde bir nişasta atıyorum 20 tane glikoz varken şimdi bir nişasta 10 glikoz olduğu için yoğunluk değişti. Tamam. 2. Beherdeki sıvı renginin maviye dönüşmesi. Hayır. Beherdeki sıvı rengi maviye dönüşmez. Mavi renk iyotla nişastanın birleştiği yerde olur. İyotla nişasta nerede birleşiyor? Gördüğünüz gibi bağırsağın içinde. Beherde değil. Nişasta dışarıya çıkamaz. O yüzden ikili olanı attım. Birsiz olanı attım. Bak gördüğün gibi iki tane şıkka geldik. Bir tanesini yaptık mı gelecek zaten. Bağırsak içinde su miktarının artması. Ne dedik abicim? Su çok olduğu yerden az olduğu yere, glikoz çok olduğu yerden az olduğu yere doğru geçiş yapacak. Su burada fazlaydı, buraya geçecek. Glikoz burada fazlaydı, buraya geçecek. Yani difüzyon. Al sana cansız ortam. Ben ne anlattım bir önceki videoda? Difüzyon ve osmoz canlı ortamda da olur, cansız ortamda da olur diye söylemiştim. Alın size cansız ortam karşımıza çıktı abicim. Bu da doğru. Doğru cevap geldi. Denizli olarak geldi. Şimdi bakalım dördü de okuyalım. Bağırsak içinde glikoz yoğunluğunun azalması, eyvallah, glikoz yoğunluğu azalarak nereye geçecek abicim? Buraya geçecek. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Böyle soruyu çok severler. Böyle soruyu çok verirler. Nişastanın geçemediğini öğrendik. Glikozun amino asitin cartın curtun çok olduğu yerden az olduğu yere her iki taraf eşitleninceye kadar geçeceğini öğrendik. Glikoz karşıya geçerse su da diğer tarafa geçecek. Onu öğrendik arkadaşlar. Çok kral bir soru. İnşallah kafaya girmiştir. Mantığını anlamışsınızdır.
Şimdi geldik. Arkadaşlar Volvox kolonisi olarak bak, Volvox kolonisi nedir biliyor musun? Volvox, Euruna ve Pandorina denilen 3 tane yapı. Bunlar çok hücreliye geçiştir. Tek hücreliden çok hücreliye geçiştir ve ara yerdir. Ara ara form gibi düşünebilirsiniz, tamam mı? Tek hücreliden çok hücreli döneme geçiş gibi düşünebiliyorsunuz bu Volvox'u. Nedir biliyor musun? Volvox, bakın bunu çok iyi bilin. Pandorina'yı da çok iyi bilin. Volvox'u da çok iyi bilin. Bak, 16 veya 32 hücreden oluşan Volvox değildir. 16, bu Volvox dediğim 500 tane yaklaşık hücreden oluşuyor, tamam mı? Daha fazla da olabilir. 500 tane hücreden oluşuyor ve Volvox da şöyledir arkadaşlar. Bakın Volvox'ta içerideki hücreler, atıyorum içerideki hücreler şöyle üremeden sorumlu. Onun yanındaki hücreler, bak onun yanındaki hücreler fotosentezden sorumlu, beslenmeden sorumlu. En dışarıda bulunan hücreler işte hareketten sorumlu. Bakın arkadaşlar, bunlarda Volvox denilen hücrelerde arkadaşlar iş bölümü vardır. Banko test sorusudur. Mutlaka gelir. Pandorina'da iş bölümü yoktur. Bak Pandorina atıyorum 16-32 hücreden oluşuyor Pandorina. Bunların her biri, Pandorina hücrelerinin her biri fotosentez de yapar, hareket de eder, üreyebilir. Yani Pandorina hücreleri ayrıldığı zaman tek başına hepsi birbiri tek başına yaşayabiliyor. Ama Volvox'takiler ayrı. Bak iş bölümü var. Bak bunda iş bölümü de yok. Ama bunda iş bölümü var. Gördün mü? Bir arada yaşamaya alışıyorlar. Bazıları üremeden sorumlu. Bazıları hareketten sorumlu. Bazıları fotosentezden sorumlu. Banko soru. Volvox'ta iş bölümü vardır. Ama her ikisinde de ister Pandorina ister Volvox olsun dokulaşma yoktur. Organlaşma yoktur. Banko test sorusudur. Dokulaşma, organlaşma yok. Bunda sadece iş bölümü var. 500 tane hücreden oluşuyor. Ayrıldıkları zaman tek başlarına yaşayamıyor. Bunda iş bölümü yok. Dokulaşma yok. Ayrıldıkları zaman tek başına yaşıyor. Ve bunları bir arada tutan da jelatinimsi bir sıvı. Aynen burada da var. Jelatinimsi bir sıvıyla bunlar bir arada tutunuyor abicim. Bunu bileceğiz. Tamam mı? Volvox için devam ediyoruz. Volvox için de kloroplast içeren hücreleri vardır. Eyvallah dedik ya, fotosentez yapacak. İkisiz olanı at. Bir kere birli olanı bir sallayalım. İkisiz olanı atalım. Bak doğru cevap çıktı, gördün mü? Bak soruyu çözmedim bile. Arkadaşlar dediğim gibi biyoloji sorusu çözerken şıkları lütfen kullanın. Olmayanı eleyin. Olanı eleyin. Zaten ben buradayım diye bas bas bağırıyor. Bak gördün mü? Bir tane iki tane okuyarak işlemi bitirdik. Dokusal yapıya sahiptir. Hayır.
Bir yeşil alg türünden oluşur. Eyvallah, doğrudur abicim. Yeşil alg türünden oluşacak. Alg olduğu için zaten fotosentez meydana getiriyor. Tamam mı? Bunu da bileceğiz. Doğru cevabımız Bolu olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilsen abone olarak bizlere destek verebilirsin. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden soru çözümlerine devam ediyoruz. Arkadaşlar yaklaşık 100'e yakın soru çözeceğim. Bunu baştan söyleyeyim, tamam mı? O yüzden de bütün videoları izlediğiniz takdirde bütün soruları ayrı ayrı olarak aldım. Gelebilecek soru çeşitlerini aldım. Lütfen onları hepsini izleyin. Bakın Volvox sorusu anca 4. 5. videoda anlatılabiliyor. Gördüğünüz gibi, anladın mı? Baştan veremiyorum. Çünkü soru tipi çok fazla olan bir konudur hücre konusu. O yüzden bütün konuları, bütün soruları incelemenizi tavsiye ediyorum diyorum. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden soru çözümlerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.